Sayın Başkan, biliyorsunuz bir süreden beri bir suç örgütü liderinden on bin dolar maaş aldığı iddia edilen bir milletvekiliyle ilgili tartışmalar devam ediyor. Bu konuda ana, ana muhalefet partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da bugün size yönelik de bir eleştiri yaptı. Bunun, bu kişinin açıklanmasıyla ilgili olarak sizden bir beklentisi olduğunu dile getirdi. Ayrıca size yönelik de bir eleştirisi oldu. Bununla ilgili sizin değerlendirmeniz nedir acaba bu konuda?
Tabii eleştiri değil, bir iftira. Ee, şöyle ifade edeyim. Pakistan'dayız malum burada. Ee, oldukça da sıcak bir hava içerisinde. Yoğun bir temas trafiğimiz vardı. Pakistan Cumhurbaşkanı Sayın Alvi ile görüşmemizden çıkınca arkadaşlar bana bir metin atmışlar. Ee, deniyor ki bu konuyu açıklamak zorundadır. Eğer açıklamazsa aynı onun gibi on bin dolar kendisine de mi her ay gönderiliyor diye bir ifade. Ben de arkadaşlara dedim ki bunu hangi meczup söylemiş? Sonra bir baktık ki Kılıçdaroğlu'nun sözüymüş, grup toplantısında söylemiş. Ee, konu şu, e, bir bakan, İçişleri Bakanı, bir siyasetçinin, milletvekili demiyor, bir siyasetçinin her ay on bin dolar e, bir suç örgütünden para aldığını söylüyor. Ama kim olduğunu bunu açıklamadı. Bunun açıklanmasına dair kamuoyundan da beklenti var. Biz de bu konudaki beklentilerimizi ifade ettik yazılı sözlü olarak Sayın Bakan'a. E, fakat e, bu benim dile getirdiğim bir iddia değil. E, bu şahsın kim olduğunu da ben bilmiyorum. Kılıçdaroğlu ne kadar biliyorsa ben de o kadar biliyorum. Dolayısıyla sorunun muhatabı ben değilim. Benden şunu talep edebilirler. E, bunu işte Sayın Bakan'dan sorun. İçişleri Bakanı bunu cevaplasın, buna tavassul edin, aracı olun diye. Bu olabilir. Bu ayrı bir konu. Ama sorunun muhatabı ben değilim. Sorunun muhatabı bakan. Onu bilen bakan. Benim bir bilgim yok. Kılıçdaroğlu ne kadar biliyorsa ben de o kadar biliyorum. Bunu e, açıklamamı istiyor benden. Bu bir e, siyasi bunaklık değilse eğer, bu, bu bunun ancak bir haysiyetsizlik ve ahlaksızlık olduğunu söyleyebilirim. Eğer kendisinde zerrece haysiyet e, ve ahlak varsa bu konuyla ilgili olarak kendisinin bu beyanlarının ne anlama geldiğini, bu konudaki bilgi, delil ne varsa açıklasın. Yoksa kendisi muhtemelen bu tür konuları gündemde tutmak için sık sık sağdan soldan on bin dolarlar aldığı için bunun çok basit bir mesele olduğunu zannediyor ki herkese bu iftirayı yapabiliyor, bu çamuru sıçratmaya çalışıyor.
Peki, peki bu